Bugün birlikte ilk ve orta çağlarda Türk dünyasıyla ilgili birçok etkinlik yapacağız ve bu etkinlikleri yaptığımızda bu konuya tamamen hakim olacağız. Böylelikle Y K S sınavlarımızda da bu konuyla ilgili çıkacak olan tüm kelimeleri, tüm kronolojik sıralamayı bitireceğiz. Şimdi gençler, yapacağımız ilk etkinlik e, olayları kronolojik sırayla dizmek olacak. Orta Asya Türk Tarihi diyorum. Şurada görüyorsunuz. Şimdi gençler burada bir e, sıralama yapacağım. İlk olarak Asya Hun Devleti'nin kurulması birinci önemli olayımızdır. Asya Hun Devleti'ni hatırlayalım. Bilinen ilk Türk devleti olarak tarihe geçmiştir Asya Hun Devleti. Hemen ardından Asya Hun Devleti'nin yıkılışını göreceğiz ve Asya Hun Devleti yıkıldıktan sonra onun Avrupa topraklarındaki uzantısı olan ve en önemli hükümdarı, en parlak dönemi Tanrı'nın Kırbacı lakaplı Atilla olan Avrupa Hun Devleti'nin kurulmasından bahsedeceğiz. Avrupa Hun Devleti'nin kurulmasından sonra burada bir kavimler göçü olayımız araya karışacak. Türk kavimlerinin peşinde barbar kavimleri sürükleyip birçok bölgeye yayıldığı göçtür. Batıya doğru gittiği bir harekettir kavimler göçü. Kavimler göçünün hemen ardından Avrupa Hun Devleti'nin yıkılmasından bahsedeceğiz. Ve gençler, Avrupa Hun Devleti yıkıldıktan sonra tekrardan Orta Asya'ya döndüğümüzde birinci Göktürk Devleti'nin kurulması, ardından e, birinci Göktürk Devleti'nin yıkılması, birinci Göktürk Devleti'nin yıkılmasının ardından da Çin üzerinde e, bir esaret e, olduğunu görüyoruz. Daha sonrasında ikinci Göktürk Devleti'nin kurulmasını etkileyen olay e, Kürşat isyanıdır ve Çin'e karşı bir bağımsızlık mücadelesi başlatan Kürşat daha sonrasında ölmüş. Onun yerine de Kutluk e, Kağan ikinci Göktürk Devleti'ni kurmuştur. Ve hemen ardından ikinci Göktürk Devleti'nin yıkılması gelecek. Orta Asya'da bilinen büyük uygarlıklardan bir diğeri ise Uygur Devleti'nin kurulması ve yıkılması olacak. Yaptığımız etkinlikleri bu şekilde tek tek kontrol edebiliyoruz gençler. Gördüğünüz gibi yeşil ışık yandığında doğru cevap olacaktır. Evet, Orta Asya Türk devletlerimizde kronolojik olarak baktığımızda aynen bu sırayı görmemiz gerekiyor. Orta Asya Türk tarihindeki aile kavramlarından bahsedeceğiz. Gene özellikle ikinci bölümde en çok e, sorulan şeyler arasında yer almaktadır. Aileyi büyükten küçüğe doğru sıralayacağız bu etkinliğimizde. İlk olarak sarı gördüğünüz çekirdek alanda bulunan en küçük birim, yani eski Türklerde Oguş ismiyle geçen aile olacaktır.
Ailenin bir büyüğüne eski Türklerde yani Orta Çağ'da Orta Asya devletleri için şöyle söyleyebiliriz. Uruk diyebiliriz gençler. Aile birliğine e, Uruk adı verilir. Aileye ise Oguş adı verilir. Urukların bir araya gelmesiyle oluşan Boylar Federasyonu vardır gençler. Buna Okta denir ama daha çok Boylar Federasyonu yani Aile Birliği Federasyonu şeklinde bir durum söz konusudur. Boyların bir büyüğüne yani mor alanla gösterilen olaya ise millet adı verilir. Millet eşittir budun ya da bodun olarak sorularda karşımıza gelebilir. Milletlerin oluşturduğu mavi gördüğünüz yapıya ise devlet, il yani veyahut da el adı verilir diyebiliriz. O zaman eski Türklerde en küçük birim aile yani oguş. Oguşların bir büyüğüne sülale yani uruk. Urukların bir büyüğüne boy, boylar federasyonu, boyların tamamına millet, milletin tamamına ise devlet yani il denir. Tekrar ediyorum, oguş, uruk, ok, budun ve il olmak üzere beş gruptan oluşur. Geçiyoruz. Karışık karışık yapalım. Burada devletlerin özellikleri, burada ise devletler verilmiştir. Yalnız şöyle bir uyarı yapayım. Bunlar bu devletlerin en bilinen özellikleridir. Evet. Kürşat ayaklanması sonucu Kutluk Kağan tarafından kurulan devletimizin adı İkinci Göktürk Devleti'dir gençler. Kürşat ayaklanmasını tekrar ediyorum. Az önceki dersimizde söylemiştim. Neydi Kürşat isyanı? Çin'e karşı girilen bağımsızlık mücadelesiydi. Devam ediyorum. Kore'den Karadeniz'e kadar uzanan sahada hakimiyet kuran devlet gençler. Birinci Köktürk Devleti yani Birinci Göktürk Devleti'dir. Devam ediyorum. Tarihte bilinen ilk Türk devletidir. Kimdir tarihte bilinen ilk Türk devleti? En büyük çaplı Asya Hun Devleti'dir. Aşağıdan devam edelim. Orhun Abideleri bu devlet döneminde yazıldı. Kimdir bu devlet acaba? Kürşat ayaklanması sonucu kurulan devlet midir? Yani diğer adıyla Kutluk Devleti midir? Yani İkinci Göktürk Devleti'dir. Orta Asya tarihinin ilk büyük devleti olma özelliğini taşıyan devlete biz Asya Hun Devleti deriz. Zaten şurada da gördüğünüz gibi tarihte bilinen ilk Türk devletidir. Devam ediyorum.
Çinliler Türk akınlarını önlemek için Çin Seddi'ni hangi devlet döneminde inşa ettiler? Asya Hun Devleti olacaktır. Özellikle Metehan'ın Çin ile mücadelesi bilinmektedir. Peki hocam neden Çin ile mücadele yaşandı? Bunun temel sebebi nedir? Bunun temel sebebi İpek yoludur. Mani dinini benimsediler. Gençler, Maniheizm dini, et yemeyi bıraktılar. Bu özelliklerinden dolayı savaşçılıklarını kaybettiler. Mani dinini Uygurlar benimsedi. Tarihte Türk adını ilk defa resmi devlet ismi olarak kullandılar. Türkler, Kök Türkler, yani birinci Kök Türkler diyebiliriz. Günümüzde Çin'in Sincan Özerk bölgesinde Uygur Özerk bölgesi olarak da geçmektedir. Kırgızlar tarafından yıkılan devlet kimdir? Gene aynı şekilde Uygur devletidir diyebiliriz. Devletlerimizin isimleri var ve devletlerimizin isimleri var. Devlet ve hükümdarları eşleştirmeye başlayalım. Evet. İstemi Yabgu hangi devletin hükümdarıdır? Birinci Göktürk Devleti. Gençler, geçtiğimiz sene hükümdarlarla ilgili bir soru gelmişti A Y T kısmında. Yine gelebilir bu bize. O zaman ne yapıyoruz? Bunları güzelce ezberliyoruz. Bumin Kağan hangi devletin lideridir? Birinci Göktürk Devleti. Mete Han, Asya Hun Devleti. Devam ediyoruz. Bögü Kağan. Bögü Kağan gençler Uygur Devleti liderlerinden biridir. Hohan Yeh diye söylenen imparator ise Asya Hun Devleti'ne aittir. İlteriş Kağan ise ikinci Göktürk Devleti lideridir. Bilge Kağan'ı zaten hepimiz biliyoruz. Ee, bize bir eser bırakmıştır. Göktürk Kitabeleri, yani ikinci Göktürk Devleti'ne aittir diyebiliriz. Taspar Kağan, Tapo olarak bilinen ise birinci Göktürk Devleti lideridir. Peki Teoman yani Tuman dediğimiz kişi Asya Hun Devleti lideridir. Kapgan Kağan, gençler Kapgan Kağan ikinci Göktürk Devleti'ne ait bir hükümdardır. Moyen Çur ise Uygur Devleti'ne ait bir hükümdardır. Kutluk Bilge Kağan kimdir? Kutluk Bilge Kül Kağan gençler Uygur Devleti'ne ait bir hükümdardır.
Etkinliğimiz kavimler göçü ve kavimler göçüyle batıya doğru sürüklenen barbar kavimlerin nerelere gittikleri ve şu anda hangi millet oldukları. Evet gençler, Franklar günümüzdeki Fransızlardır. İngilizler ise eskiden Saksonlar olarak bilinen bir kavimdir. Hemen alttan devam ediyorum. Almanlar ise Cermen kavmidir gençler. Portekiz ve İspanyollar Vizigot Krallığı olarak geçmektedir ve İtalyanlar ise Ostragotlardır. Göçünün sonuçları ve etki ettiği alanları birbiriyle eşleştireceğiz. Avrupalılar Türk kültürünü tanıdı. Bu bir kültürel özelliktir. Avrupa'da feodalite güç kazandı. Gençler, derebeylik sisteminden bahsediyorum. Bir yönetim biçimi, yani siyasi olacaktır. Roma İmparatorluğu Doğu ve Batı olmak üzere ikiye ayrıldı. Gençler, bir krallığın ikiye ayrılması siyasi bir durumdur diyebiliriz. Skolastik düşünce gelişti. Gençler, skolastik düşünce eşittir dine dayalı bir düşüncedir ve dine dayalı düşünce dediğim için dini bir neden olacaktır. Günümüz Avrupa milletlerinin temelleri atıldı. Gençler, sosyal bir özelliktir bu. Avrupa Hun Devleti'nin kurulması, bakın tekrardan yönetimsel bir şey, bir devletin kurulmasından bahsediyoruz. O zaman bu da nedir? Siyasi bir özelliktir. Evet sevgili gençler, bugün birlikte ilk ve orta çağlarda Türk dünyası etkinliklerini yaptık. Bunların üzerine mutlaka bir soru çözmeniz gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Abone olmayı unutmuyoruz.